Gökyüzüne bir bak. Bir yılda kaç ay var, bir günde kaç saat geçiyor hiç düşündün mü? Aslında cevap hep gözümüzün önündeymiş. Çünkü insanlık tarihin en eski dönemlerinden beri bir sayıyı neredeyse evrenin imzası gibi takip ediyor. 12. Bu sayı sadece bir matematik hesabı değil, dünyanın dört bir yanında birbirinden habersiz yaşamış uygarlıkların ortak bir sembolü haline gelmiş durumda. Sümer tabletlerinde karşımıza çıkar, Maya efsanelerinde çıkar, Mısır'ın mezar odalarında çıkar, Hint destanlarında çıkar. Hepsinde aynı sayı, aynı kapılar. Peki neden? Neden 7 değil, 9 değil, 10 değil de her yerde 12? İstersen takvim denk geldi, astronomi öyle işliyor diyerek geçebilirsin. Yıldızların döngüsü, ayın evreleri, Jüpiter'in 12 yıllık turu, bunlar mantıklı açıklamalar. Ama bugün biz bu işin sadece takvim kısmına bakmayacağız. Bugün bu sayının mitolojik dünyalara açılan kapılarla olan gizemli bağına odaklanacağız. Çünkü bu sadece bir din hikayesi değil. Bu, insanın evreni anlamlandırmak için çizdiği en eski haritalardan biri. Bir arketip, bir model, bir kozmos taslağı. Ve bu taslakta 12 neredeyse evrensel bir sembol gibi karşımıza çıkıyor. Kadim dünyaya baktığımızda tablo çok net. Sümer'de gökyüzüne açılan 12 kapı var. Maya'da yeraltı dünyasını oluşturan 12 kapı var. Mısır'da Ra'nın geceleri geçtiği 12 kapı var. Yunan'da Olimpos'a çıkan 12 geçit, Hint'te güneşin 12 tezahürü, yani 12 Aditya. Hepsi farklı coğrafyalarda, farklı dönemlerde ortaya çıkıyor ama aynı sayıya tutunuyorlar. Bu gerçekten tesadüf mü, yoksa hepsinin beslendiği daha eski bir kaynak mı vardı? Kelimelerin kökeni bile bunu işaret ediyor. Sümerce'de kapı anlamına gelen K, aynı zamanda başlangıç, açılma, eşik gibi anlamlara geliyor. Maya kültüründe de kapı ve mağara, dünyalar arası geçit fikriyle iç içe. Antik çağda kapı dediğin şey sadece bir tahta parçası değil, bir halden başka bir hale geçmenin sembolüydü. Peki neden bu geçişin 12 aşaması vardı? Modern farklı bir bakış açısı da mümkün. Astronomi, ay döngüleri, Jüpiter'in turu, yıldızların ritmi, hepsi kabaca 12'ye bölünüyor. Belki de atalarımız gökyüzünde gördükleri bu döngüyü kozmik bir şablon olarak kullanıp mitolojilerine ve inançlarına da aktardılar. Bu mantıklı ama yine de eksik. Çünkü bu kapı sistemleri sadece takvimsel değil. Her kapının bir sınavı, bir bekçisi, bir sırrı var. Yani ortada tasarlanmış bilinçli bir yapı olduğu çok açık. O kadar detaylı ki sırf gök gözlemi demek yetmiyor. Bir adım daha ilerleyelim. Tarihte 12 hiçbir zaman sadece dini bir sayı olmadı. Daha çok evrenin işleyişini anlatan bir model olarak kabul edildi. Rahip de, yazman da, astronom da aynı sorunun peşindeydi. Evren nasıl çalışıyor?
Cevap olarak da hepsi sanki ortak bir bilinçten almış gibi 12 aşamalı bir sistem çizdiler. Carl Gustav Jung'un dediği gibi bu sayı, insanlığın kolektif bilinç dışına kazınmış bir arketip olabilir. Belki de hepimizin ruhuna işlenmiş bir evrensel sembol ya da daha somut bir ihtimal var. Tufan öncesi bir uygarlığın geliştirdiği kozmik model, tufandan sonra dünyanın dört bir yanına yayılmış olabilir. Belki bugün bilmediğimiz ama izleri mitolojilere sinmiş kadim bir bilgi sistemi vardı. Sümer'e, Mısır'a, Maya'ya taşınmış olabilir. Her kültür kendi tanrılarıyla süsledi ama temel şablon hep aynı kaldı. Hangi açıklamayı seçersen seç, ortadaki gerçek değişmiyor. 12 kapı motifi. Kadim insanın evreni nasıl tarif ettiğinin anahtarlarından biri. Onlara göre evren, kapılardan, eşiklerden, döngülerden oluşuyordu. Doğum bir kapıydı, ölüm bir kapıydı, güneşin doğuşu bile bir kapıydı. Ve 12, bu geçişlerin tamamını temsil eden mükemmel sayı olarak görülüyordu. O zaman şimdi zamanı geri sarıyoruz. Dicle ile Fırat'ın birleştiği o topraklara, Sümer'e gidiyoruz. Çünkü ilk göksel kapı kayıtları tam orada, çivi yazılı taşların arasında saklı. Mezopotamya'nın sıcak topraklarına adım attığınızda, tarihin size fısıltıyla bir şey söylediğini hissedersiniz. Her şey burada başladı. Sümer tabletleri sadece ticaret kayıtları değildi. Evrenin nasıl işlediğine dair ilk düşünsel denemelerdi. Ve bu düşüncelerin merkezinde gökyüzüyle yer arasındaki sınırı belirleyen, görünmez ama son derece etkili bir mimari vardı. Kapılar. Sümer için kapı, bir duvarın açılıp kapanan parçası değil, tanrısal olanla insan olanın buluştuğu kritik bir eşikti. Peki neden bu kapılar tam olarak 12 taneydi? Ve bu sayı sadece sembolik bir dekor mu yoksa gerçekten inanılan bir göksel rota mıydı? Bu sorunun cevabını ararken elimizdeki en eski rehberler olan Enuma Eliş ve Gılgamış destanına bakmamız gerekiyor. Enuma Eliş'te Marduk evreni düzene sokarken göğü ve yeraltını bölümlere ayırır ve göğün kapıları ifadesi açıkça geçer. Bu kapılar rastgele değildi, ölçülü, düzenli, hesaplıydı. Bazı yorumlarda bu kapıların aslında güneşin, ayın veya gezegenlerin durakları olduğu düşünülür. İşte burada mitoloji ile ilk astronomi birbirine karışır ve o noktada Sümer'in gökyüzüne dair çizdiği haritanın şaşırtıcı derecede sistematik olduğu ortaya çıkar. Sümer panteonunda iki tanrı bu kapı sisteminin ana kutuplarını oluşturur. Göğün en yüksek katının efendisi Anu ve bilgelik ile yeraltı sularının tanrısı Enki.
Anu'nun yukarı kapısı, tanrıların en saf diyarına açılan yüksek eşiği temsil ederken, Enki'nin aşağı kapısı, Abzu'ya yani yer altındaki tatlı su ve bilgelik okyanusuna inen yolu simgeliyordu. Peki aradaki diğer 10 kapı neydi? En yaygın yorum, bu kapıların tanrıların iniş çıkış yolculuğunda geçtiği aşamalar olduğudur. Her kapıda bir sınav, bir bekçi veya bir durak olabilir. Bu düşünce bizi doğrudan Gılgamış'ın yolculuğuna götürür. Gılgamış, güneş tanrısı Şamaş'ın her gün geçtiği kapılı tünelde akrep adamlarla karşılaşır ve ölümsüzlüğe giden yol için bu kapılardan geçmek zorunda kalır. Bu anlatı, kapıların yalnızca tanrılara değil, sıradışı kahramanlara da belirli şartlar altında açıldığını gösterir. Bu izleri takip ettiğimizde yolu Enki'nin kutsal şehri Eridu'ya çeviririz. Tabletlerde Eridu'nun orman kapısı ifadesi geçer. Modern bilim bunu dağ geçidi olarak yorumlasa da Sümer düşüncesinde orman bilinmeyenin ve kutsal kaosun mekanıydı. Yani bu kapı, tanrısal bilginin alanına açılan sembolik bir sınırdı. Bir diğer tablette geçen gökyüzü tüneli ise Sümerlilerin göksel hareketleri belirli bir koridor üzerinden gerçekleşiyormuş gibi tasvir ettiğini gösterir. Bu imgeler birleştiğinde Sümerlilerin göğü bir harita gibi gördüğü ve bu haritada kapıların tam olarak nereden geçileceğini tanımladığı anlaşılıyor. Bu noktada en kritik kavramlardan biri ortaya çıkar: çifte kapı sistemi. Sümer'de bir doğuş kapısı, K-Ud ve bir dönüş kapısı, K-Guru 7 vardı. Doğuş kapısı bir şeyin dünyaya giriş anını, dönüş kapısı ise geri çekilişini temsil ederdi. Hayat bu iki kapı arasında gidip gelen bir döngüydü. Peki 12 sayısı bu döngüyle nasıl birleşiyor? Muhtemelen bu iki ana kapının arasında yer alan 10 ara durak, gökyüzündeki hareketlerin, özellikle güneşin ve ayın ritmini temsil ediyordu. 12 saat, 12 evre, 12 geçiş. Sümerlilerin göksel modeli tamamen bir ritmin üzerine kuruluydu. Peki tüm bunlar Sümer'in gerçekten taştan veya ahşaptan kapılar inşa ettiğine mi işaret ediyor? Aslında bu noktada araştırmacıların çoğu hemfikir. Bu bir sembolik coğrafyaydı. Yani kapılar, tanrıların hareket ettiği soyut konumları belirten düşünsel işaretlerdi. Ancak bu, kapıların gerçek olmadığı anlamına gelmez. Çünkü kadim insan için sembol gerçeğin kendisiydi. Ziguratların katları, tapınakların girişleri, şehir kapılarının törenlerle açılıp kapanması, bu göksel kapı sisteminin yeryüzündeki yankılarıydı. Yani onlar için bu kapılar hem gökte vardı hem de yerde. Bugün geriye baktığımızda Sümer'in bize aslında ne armağan ettiğini daha net görebiliyoruz. Portal fikrini.
Bir sınırın, bir eşiğin, bir geçiş noktasının kozmik bir anlamı olduğunu ilk kez Sümer'de görüyoruz. Bu fikir o kadar güçlüydü ki, dünyanın öbür ucundaki uygarlıkların bile zihnine aynı sayısal kalıpla işledi. Ancak Sümer'in kapıları göğe yükselirken, başka uygarlıkların kapıları yer altına, karanlığa veya bilinmeyen diyarlara açılıyordu. Bu ayrımı akılda tutarak şimdi Sümer'in haritasını bir kenara bırakıyor ve başka bir kıtanın kapılarına doğru yol alıyoruz. Çünkü sırada Xibalba var. Maya uygarlığının karanlık labirenti. Sümer'in düzenli göğe uzanan haritasından ayrılıp, Orta Amerika'nın yoğun nemli ormanlarına girdiğimizde havanın ve atmosferin tamamen değiştiğini hissederiz. Çünkü burada kapılar artık yukarıya değil, aşağıya açılıyor. Mayalar için evren üç katmandan oluşuyordu. Gökyüzü, yeryüzü ve yeraltı. Ve bu üç katmanın içinde en karanlık, en karmaşık, en tehlikeli olanı yeraltı dünyası Xibalba'ydı. Peki bu diyara nasıl giriliyordu? Cevap yine o tanıdık sayıda gizliydi. 12. Ama bu sefer göksel değil, tamamen somut, sınavlarla dolu, ölümcül 12 saray ya da 12 kapıdan bahsediyoruz. Bu bilgilerin kaynağı, Kiçe Maya halkının kutsal kitabı Popol Vuh. Popol Vuh, ikiz kahramanlar Hunahpu ve Ixbalanque'nin babalarının intikamı için Xibalba'ya inişini anlatır. Yolculukları dar bir yolu ve nehirleri aşarak başlar, fakat asıl sınav yeraltının efendileri olan 12 ölüm lordunun bulunduğu merkezde yaşanır. Bu lordlar, bilindik anlamda tanrı gibi davranmaz. Onlar hastalık, acı, korku, açlık gibi soyut kötülüklerin canlı halleridir. Her lord kendi sarayında hüküm sürer ve bu sarayların her biri bir kapı, bir sınav, bir bilinç eşiğidir. Kahramanlar bir kapıdan girip diğerinden çıkarken her odada yeni bir tuzakla karşılaşır. Bu detaylar bize çok önemli bir şeyi gösterir. Maya düşüncesinde kapılar sadece bir giriş değil, aynı zamanda bir ruh halini temsil ederdi. Her kapı belirli bir korkunun, bir zayıflığın ya da bir yanılsamanın karşılığıydı. Karanlık evi, soğuk evi, jaguar evi, yarasalı ev. İsimler bile kapıdan içeri adım attığınız anda neyle karşılaşacağınızı hissettiriyor. Yani Mayalar için ölüm sonrası yolculuk, fiziksel bir mekan değişiminden çok, ruhun atlaması gereken psikolojik aşamaların bir haritasıydı. Sümer'in soyut göksel kapılarıyla şaşırtıcı şekilde benziyor ama Maya versiyonu çok daha somut, çok daha duyusal. Peki tüm bu 12 kapı, Mayaların günlük hayatında nasıl bir anlam taşıyordu?
Bunun cevabı suyun ve toprağın altında saklı. Yucatan'daki dev kireçtaşı kuyuları, yani cenoteler, Mayalar için yeraltı dünyasına açılan gerçek kapılardı. Xibalba'nın sularla dolu olduğuna inanılırdı ve cenoteler o dünyanın yeryüzündeki açıklıklarıydı. Bu yüzden bu alanlar sadece su kaynağı değil, en kutsal adak noktalarıydı. Yeşim taşları, değerli eşyalar ve hatta insanlar bu kapılardan yeraltı lordlarına ulaşması için suya bırakılırdı. Bir cenotenin ağzına bakmak, bir Maya için bilinmezliğe açılan gerçek bir kapıya bakmaktı. Bu inanç, Mayaların zaman kavrayışıyla da müthiş uyumluydu. Onlara göre güneş, Kinich Ahau, sadece gökyüzünde dolaşan bir küre değildi. Her gece batıda ölür, bir jaguar kılığına bürünür ve Xibalba'ya inerdi. Bu iniş, 12 saat süren tehlikeli bir yolculuktu. Güneş, tıpkı Popol Vuh'taki kahramanlar gibi Xibalba'nın 12 kapısını aşmak zorundaydı. Yalnızca tüm sınavları geçerse, ertesi sabah doğudan yeniden doğabilirdi. Bu hikaye, Mayaların zamanı doğrusal değil, döngüsel gördüğünün en net ifadesidir. Evrenin düzeni her gece bu yolculukla yeniden kurulurdu. İsterseniz bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mayalar geceyi soyut bir karanlık olarak değil, tıpkı bir mağara gibi içinde dolaşılan bir yol olarak yorumladı. Karanlık, sınavlarla dolu bir mekan haline geldi. İnsan zihninin bilinmeyeni haritalandırma çabasının en güzel örneklerinden biri. Başka bir açıdan bakmak isterseniz, Popol Vuh'taki 12 saray anlatımı belki de tarih içinde kaybolmuş gerçek bir tapınak kompleksinin mitolojik hatırası olabilir. Bu sizin tercihiniz. Ama bugün çıkarmamız gereken sonuç çok net. Maya'nın 12 kapısı Sümer'inkinden tamamen farklı bir yönü işaret ediyor. Sümer göğe yükselişten bahsederken, Maya insanın kendi içindeki en karanlık bölgelere inişini anlatıyor. Zafer dışarıda değil. Bu labirentin ortasında sınavları geçerek kazanılıyor. Bu yüzden Maya anlatısı hem psikolojik hem de çok görsel bir derinlik taşıyor. Kapı kapı, oda oda ilerleyen dramatik bir yolculuk gibi. Ve şimdi elimizde iki harita var. Biri yukarıya açılıyor, diğeri aşağıya. Peki bu iki fikri tek bir modelde birleştiren uygarlık hangisi? Yönümüzü Nil'e çeviriyoruz. Çünkü Mısır'da Tanrı Ra'nın her gece yeniden doğmak için geçtiği 12 saatlik 12 kapılı bir yeraltı yolculuğu var. Duat. Nil'in bereketli siyah toprağına adım attığımız anda hissederiz. Mısır için ölüm bir son değil, uzun ve karmaşık bir yolculuğun başlangıcıydı. Bu yolculuğun haritasını da firavunların mezarlarının duvarlarına altın ve lacivertin parıltısıyla işlediler. Bu gizemli bölgeye Duat dediler.
Ne tam anlamıyla yeraltıydı ne de gökyüzü. Daha çok gece boyunca yıldızların, gezegenlerin ve ruhların dolaştığı bir ara alan, bir kozmik koridor gibiydi. Ve bu koridorun düzeni yine o tanıdık sayıyla belirlenmişti. 12. Mısırlılara göre güneş tanrısı Ra her akşam batarken ölür ve Duat'a girerdi. Şafak vakti yeniden doğana kadar geçen 12 gece saati aslında onun 12 kapıdan oluşan zorlu bir yolculuktu. Bu rota sadece bir tanrıya değil, öldüğünde aynı yolu takip edecek her ruh için bir rehber sayılıyordu. Bu yolculuğun en detaylı anlatımı Amduat metinlerinde saklıdır. Özellikle Yeni Krallık dönemindeki Firavun mezarlarında duvarları boydan boya kaplayan Amduat, Ra'nın her saatini, her kapısını tek tek anlatır. Her saat Duat'ın ayrı bir bölgesi, her bölge ise kendi giriş kapısıyla korunur. Bu kapıların bekçileri vardır, isimleri vardır ve çoğunun da kendine özgü bir tehlikesi bulunur. Bazı kapılarda ateş saçan yılanlar nöbet tutar, bazı kapılardan geçebilmek için doğru büyü sözlerini bilmek şarttır. Peki bu kadar detaylandırılmış bir sistem aslında ne anlatıyor? İsterseniz bunu Mısırlıların geceyi ve ölümü kontrol altına alma çabası olarak görebilirsiniz. Bilinmeyeni saatlere ve kapılara bölmek onu daha yönetilebilir kılar. İsterseniz daha derin bir yerden bakarsınız. Ra'nın bu yolculuğu aslında bir arınma ve yeniden doğma sürecidir. Her kapı bir bilgelik sınavıdır. Ra gece boyunca yaşlanır, yorulur, güç kaybeder fakat geçtiği her kapıda kendini yeniler ve sabah olduğunda gençleşmiş şekilde doğar. Bu sadece güneşin değil, ruhun da ölümden sonra benzer bir dönüşüm geçirdiği fikrini temsil eder. Bu kapı sistemi Ölüler kitabında da karşımıza çıkar. Ölen kişinin ruhu Ba, Duat'taki kapıları aşmak için hangi bekçiyle nasıl konuşması gerektiğini, hangi ilahiyi hangi kapıda söylemesi gerektiğini bilmelidir. Kitabın 144 ve 147. bölümleri özellikle bu kapıları, bekçileri ve geçiş formüllerini listeler. Adeta ruhun yanında taşıdığı bir kılavuz kitap gibidir. Çünkü Mısırlılara göre her kapı bir filtredir, bilmeyen, hazırlıksız olan ruh yoluna devam edemez. Mısır'ın kapıları diğer uygarlıklara göre daha teknik, daha protokole bağlı görünür. Bunun nedeni bu kapıların hem mekansal hem de zamansal bir anlam taşımasıdır. Kapı bir yandan duatın bir bölgesine açılırken, diğer yandan gecenin belirli bir saatini temsil eder. Bu ikilik, Mısır düşüncesinin temelindeki düzen kaos, yaşam Ölüm, gece-gündüz dengesiyle uyumludur. Ra'nın her kapıda kaosu yenmesi, evrenin yeniden düzen kazanmasının sembolüdür. Bu noktada önemli bir ayrım yapmak gerekir. Amduat ve Ölüler kitabı birer dogma değildir, ritüel rehberleridir. Asıl amaç, ölen kişinin veya firavunun bu süreci bilgiyle aşmasını sağlamaktır. Yani Mısır'ın 12 kapısı, Sümer ve Maya'dakilerden farklı olarak çok daha sistemli ve çok daha uygulamalı bir yapıya sahiptir. Peki, Mısırlılar Duat'ı gerçek bir yer olarak mı görüyordu? Muhtemelen hem evet hem hayır. Duat gerçek bir kozmostu ama bu gerçekliğin izleri tapınakların mimarisinde, mezarların koridorlarında, piramitlerin hizalanışında ve gökyüzündeki yıldızlarda da vardı. Özellikle Orion ve Sirius'un Duat'la ilişkilendirilmesi, kapıların hem gökte hem de toprakta karşılıklarının olduğuna işaret eder. Bir kapıdan geçmek, bazen bir yıldızın belirli bir konuma gelmesiyle, bazen de mezarda yapılan bir törenle eş zamanlı düşünülebilirdi. Bu sizin tercihiniz. Bugün bizim görmemiz gereken şey şu: Sümer, Maya ve Mısır. Üç farklı coğrafya, üç farklı kültür ama aynı model, 12 kapı. Her biri görünmez bir alemi anlamlandırmak için aynı şablonu kullandı. Bu ortak bir kolektif bilinç miydi? Yoksa hepsinin kökeninde tufan öncesi diye adlandırılan ve bugün kayıp olan bir bilgi sistemi mi vardı? Artık elimizde 3 harita var. Şimdi bu haritaları birleştirip büyük resme bakma zamanı geliyor. Çünkü asıl soru şu: 12 kapı gerçekte neyi temsil ediyordu? Ve final bölümümüzde bu sorunun peşinden gidip tufan öncesinin karanlıkta kalmış izlerine doğru yol alacağız. Hazırsanız en zor bölüme geçiyoruz. Sümer'in göğe uzanan 12 geçidi, Maya'nın yer altındaki 12 ölüm sarayı ve Mısır'ın gece yolculuğunda açılan 12 kapısı. Artık elimizde 3 farklı kültürden 3 farklı harita var. Coğrafyalar değişiyor, tanrılar değişiyor, semboller değişiyor ama sayı değişmiyor. 12. Şimdi yolculuğun en büyük sorusuna gelme zamanı. Bu ortak sayı gerçekten bir tesadüf müydü, yoksa henüz keşfedemediğimiz, tufanın gömdüğü o kayıp çağdan kalan ortak bir bilginin izi miydi? Yani Sümer rahibi, Maya astronomu ve Mısırlı yazman aslında aynı kadim kitabı farklı dillerde mi okuyordu? Önce ortadaki gerçeği kabul edelim. Birbirinden bağımsız olduğu düşünülen üç uygarlık evreni katmanlara ayırıyor ve bu katmanlar arasındaki geçişi kapı metaforuyla açıklıyor. Üstelik bu kapıların sayısı her yerde 12.
Buna mantıklı bir açıklama aradığınızda akla ilk gelen şey gökyüzü oluyor. Yıl 12 ay, gündüz 12 saat, gece 12 saat, Jüpiter'in dönüşü yaklaşık 12 yıl. İnsan göğe baktığında doğal bir döngü görüyor, bu döngüyü kozmik haritalarına da işliyor. Bu makul. Ama sorun şu, neden sadece sayı değil de kapı figürü de bu kadar tutarlı? Neden hepsi geçiş, eşik, bekçi, sınav gibi kavramlara sarılmış? Çünkü kapı, insan varoluşunun en temel deneyimlerinden biri. Doğarken bir kapıdan geçiyoruz, ölürken başka bir kapıdan. Hayatın her büyük anı bir eşikten geçmek gibi. Ve dil ne olursa olsun, kapı kelimesi neredeyse her kültürde aynı kökten geliyor. Sümerce K, Akadca Babu, Mısırca Aa, Maya dillerinde Hol. Hepsi aynı fikrin etrafında dönüyor. İki dünyayı ayıran ve birleştiren geçit. İşte bu yüzden kapı metaforu sadece sembolik değil, İnsan zihninin ortak hafızasında karşılığı olan evrensel bir deneyim. Burada klasik tarih anlatısından çıkıp o sisli bölgeye, tufan öncesi denen döneme bakmak gerekiyor. Neredeyse her kültürde büyük bir sel felaketiyle sona ermiş, daha ileri bir medeniyetten söz edilir. Sümer kral listelerinde tufandan önce binlerce yıl yaşayan krallar vardır. Platon Atlantis'i anlatır ve arkeoloji Göbekli Tepe'yi ortaya çıkarır. M. 9600'lerde inşa edilmiş, tarım yokken bile sembolik düşünceyi bilen bir topluluk. Dikili taşların üzerindeki hayvan figürlerine bakıldığında birçok araştırma 12 sembollü bir düzen önerir. Yani insanlık çok erken dönemlerde bile döngü düşüncesini 12 birimle ifade ediyor olabilir. Belki de büyük felaketten sağ kurtulan gruplar bu bilgiyi dünyanın dört bir yanına taşıdı. Sümer'in kapıları bu yüzden göğe açıldı. Maya'nın kapıları yer altına indi. Mısır'ın kapıları gecenin ara bölgesine yayıldı. Temel kalıp aynı kaldı ama kültürlerin coğrafyası, korkuları ve ritüelleri bu kalıbı yeniden şekillendirdi. Peki bu temel kalıp neydi? 12 kapı gerçekte neyi temsil ediyordu? Pek çok olası yorum var. Belki 12 göksel yönü temsil ediyordu. Belki dünyanın enerji düğümlerine işaret ediyordu. Belki bilincin 12 aşamalı dönüşüm süreci olarak görüldü. Belki de sadece Zodyak'ın 12 bölümü gibi göksel sektörlerin ilkel bir yansımasıydı. Hangisinin doğru olduğundan çok, hepsinin ortak bir gerçeğe işaret ediyor olma ihtimali ilginç. 12 sayısı kadim dünyada bütünlüğün sembolüydü. Kapı ise bu bütünlüğü oluşturan döngüler arasındaki geçişti. İsterseniz buna daha şüpheci bir yerden bakabilirsiniz. Belki de insan zihni karmaşık sistemi en fazla 12 parçaya ayırarak rahat algılıyor. Bu yüzden farklı toplumlar aynı bilişsel şemaya bağımsız olarak ulaşmış olabilir.
Bu da mümkün. Ama hangi açıklamaya yakın olursanız olun, geriye kalan iz gerçekten etkileyici. Sümer'den Mısır'a, Maya'dan Göbekli Tepe'ye kadar uzanan bu sayı, insanlığın evreni anlamlandırma çabasının düşündüğümüzden çok daha derin olduğunu gösteriyor. Kadim insanlar için evren, kapıları olan ritmik bir mimariydi. Biz modern insanlar o kapıların çoğunu unutmuş olabiliriz. Ama gecenin bir vakti göğe baktığınızda, yıldızların arasında bir yol hayal etme isteği hala duruyor. Belki bu içsel dürtü, atalarımızdan kalan en eski miras, keşfetme arzusu, anlam arayışı, kendimizi evrenin içinde bir noktaya oturtma ihtiyacı. Bu final bölümünde size tek bir doğru vermiyoruz, sadece binlerce yıl önce başlayan bir merakın izini sürüyoruz. Sümerli, Mayalı ve Mısırlı'nın aynı sayıda buluşması sizde ne hissettiriyor? Soğuk bir rastlantı mı? Yoksa kayıp bir bilgelikten geriye kalan sıcak bir iz mi? Cevap sizin dünyaya bakışınızda gizli. Bizim yolculuğumuz bu kapının eşiğinde bitiyor. Ama belki de asıl yolculuk, şimdi siz bu satırları bitirdiğinizde, kendi zihninizin derinliklerinde kendi kapılarınızı ararken başlıyor.